Hoş geldiniz. Bu videomuzda transistör nedir, lojik kapılar nedir, birler sıfırlar nedir? Bunları gerçekten anlayacaksınız diye düşünüyorum. Çünkü bunları hem devre kurarak, hem kod yazarak, hem kağıda çizerek size 3 farklı yoldan anlatmaya çalıştım bu videoda. Çünkü bunların öyle teorik bilgilerini okumak bir işe yaramaz bence. Öyle MOSFET nedir, IGBT nedir, NPN bilmem ne. Bunları zaten Google'a yazsanız, transistör nedir yazarsanız hemen göreceksinizdir. Aynılarını bir de benim sesimden dinlemenin kimseye bir faydası olmaz diye düşünüyorum. Ben de bu transistörleri size devre kurarak, yani canlı canlı o elektronların hareket edip ışığı yakıp lojik kapıların ne işe yaradığını göstererek anlatmaya çalıştım. Tabi yazılımcı arkadaşlar için de belki zor oluyordur hayal etmek. O yüzden bir de kod yazarak kodun içinde nasıl çalıştığını anlatmaya çalıştım. Bu sayede herkesin gerçekten transistörlerin ne olduğunu anlayacağını düşünüyorum. Çünkü her yerde herkesin dilinde bir kelime var. İşte bilgisayarlar birlerle sıfırlarla çalışır. Bilgisayarların içinde bir sürü transistör vardır. Binlerce transistör vardır. Ya tamam da 1-0 transistör var da bunlar nasıl çalışıyor? Böyle söyleyince direkt insan anlayamıyor ki. Elektron da gözle görülebilir bir şey değil. O yüzden ben size bunu gözle görülebilir bir hale getirmeye çalıştım. Hadi gelin hemen başlayalım. Öncelikle devre şemasını çizerek işe başlayacağım. Devre şemasını çizmeden önce devre elemanlarının sembollerini yukarıya çiziyorum ki devreleri gördüğünüzde daha rahat algılayabilin. Daha sonra bu çizdiğim devreyi devre elemanlarını kullanarak hayata geçireceğim ve canlı canlı göstereceğim sizlere. Daha sonra da C programlama diliyle yazdığım bir kodun nasıl çalıştığını size anlatmaya çalışacağım. Tabii şu an küçük bir sorun var. Gerek devre elemanları gerek devreler elimden dolayı gözükmüyor. Kusura bakmayın. Üst sayfayı çizerken ben size biraz transistörlerden bahsedeyim. Alt sayfaya geçtiğimizde de üstteki devreleri anlatırım. Sol üstte gördüğünüz ilk çizdiğim devre elemanı bir transistör. B, C ve E adında 3 bacağı olan bir devre elemanı aslında. B bacağı base, C kolektör, E de emitter. Şimdi bunu rahatça anlayabilmemiz için bir örnek vereceğim. Evinizin içinde pencerenin açık olduğunu düşünün. Ama evin dış kapısı kapalı. Yani eve girip çıkabilen cereyan yapan bir rüzgar yok. Siz bu kapıyı açtığınızda rüzgar bir taraftan girip diğer taraftan çıkmak isteyeceği için evin içinde rüzgar esecektir. İşte base kısmı tam olarak bu kapı, C ve E kısımları da kapı açılınca rüzgarın geçişine izin veren boşluktur. Evde cereyan, devrede de cereyan oluşur bu şekilde. Sol üstteki devreye gelecek olursak bu devre basitçe butona basıldığında transistörü tetikler ve LED'i yakar. Bunu görünce aklınıza şu soru gelebilir. Transistör olmasa da butona basınca LED yanardı. Neden transistör var diyebilirsiniz. Bu devrede evet ihtiyaç yok. Ben transistörü en basit şekilde anlatabilmek için o devreyi kurdum da normalde böyle butonla tetiklenen bir transistör devresi kurulmuşsa transistörün üzerinden başka bir seviyede akım geçiyor olabilir. Yani buton tarafından gelen akımla devrenin diğer tarafından geçen akımı ayırmak için transistörler kullanılabilir.
İkinci devrede de LED 5 voltluk kaynağa direkt olarak paralel bağlı. Yani LED yanar durumda. Butona basıldığında transistör devreye giriyor ve akım LED'in değil de transistörün üzerinden geçeceği için LED sönüyor. Bu devrede lojik devrelerde anlatılan sinyal tersleme için güzel bir örnek. Sol alttaki devre ise lojik olarak V devresi. Bu devrede transistörler birbirlerine seri bağlı bir şekilde duruyor. Sağdaki veya devresinde de paralel bağlılar. X, Y, Z yazan tabloların anlamlarını da şu şekilde çıkartabiliriz. Transistörlere X ve Y isimlerini verdim. Üzerlerinde yazıyor. X transistörüne 0 verdiğimizde, yani butona basmadığımızda, Y transistörüne 1 verdiğimizde, yani ikinci butona basıldığında LED yanar mı diye bakıyoruz. Z kısmı da LED yanarsa 1, yanmazsa 0 değerini alıyor. Bu şekilde V, veya veya bir sürü tabloyu da çıkartabiliyoruz. Şimdi de bu çizdiğimiz devreleri devrede gerçekten görelim. Ben şimdi öncelikle butonun artı bağlantısını yapacağım. Daha sonra transistörün birini LED'e bağlayacağım ve sol üstteki ilk devreyi kuruyor olacağım. Bu devrede bildiğiniz gibi butona bastığımızda LED yanacak ve bıraktığımızda da sönecektir. Bakın şimdi butona basacağım. Evet, LED yanıyor ve sönüyor ama LED küçük küçük titriyor, farkında mısınız? Normalde bu gözle gözükmüyor. Ben de videoyu izlerken fark ettim zaten. Bu sızıntı akımı aslında. Yani siz base'den bir akım verdiğinizde aslında sadece direkt kolektör emiter arası açılmaz da küçük bir sızıntı akımı da akar. Bunu da gözle görme fırsatı yakalamış olduk. Bu da şu an ikinci devre. Bakın butona basınca sönüyor. Normalde de LED yanar vaziyette duruyor anlattığımız gibi. Ters bir tetikleme devresiydi. Şimdi de V devresini kuracağım. V devresinde ne oluyordu? Birinci butona basarsak LED yanmıyor ya da ikinciye basarsak yanmıyor. İkisine basarsak, ikisine de basılı değilse yine yanmıyor. Fakat sadece ikisine birden basarsak LED yanıyor. Bakın X, Y, Z tablosunda da gözüküyor. X'e 0 veriyorum, 1 veriyorum olmuyor. Y'ye 1 veriyorum olmuyor. X'e Y'ye 1 verince LED yanıyor. Bakın Z'de 1 oluyor. Şimdi veya kapısını kuracağım. Burada da beklediğimiz üzere herhangi bir butona basıldığında LED yanacaktır. İki butona aynı anda basıldığında yine LED yanacaktır. Zaten veya kapısında sağ altta X, Y, Z kısımlarını görebilirsiniz. Sadece X ve Y 0 olduğunda LED yanmıyor. Bakın şu an 0 zaten. LED kesinlikle yanmıyor. Bastığımda herhangi birine X'e bastığımda 1 oluyor. Y'ye bastığımda ikisine basınca da yanıyor. İkisine evet sırayla <laughs> basıyorum. Şimdi koda geçelim. Kod kısmı da şu şekilde aslında çalıştırıyorum. Bakın lojik kapının sonucunu girin diyor. Ben bir lojik kapı sonucu giriyorum. Daha sonra bu bir V kapısıdır diyor ve sonucu gösteriyor. Aynı şeyi veya kapısı için de tanımladım. Aslında bu kodda ben bu kapıları tanımladım ve girdiğim değerler ne diye kontrol ederek bu kapıları gösteriyorum. Burada önemli olan if ve else if kısımları aslında.
Bu kısımlarda program kontrol ediyor. Diyor ki birinci değer 0 mı? Bakın if'in içinde D1 0, D2 0, ikinci değer 0 mı, 3 0 mı, 4 1 mi? Buna bakıyor aslında. Ve bu eğer istediği sonuçsa içeriye giriyor ve benim daha önce kaydettiğim matrisi size gösteriyor. İşte bakın transistörlerin çalışmasıyla aynı aslında. Transistör base kapısına bakıyor normalde. Diyor ki base kapısı 1 mi? Base kapısı 1 ise buradan akımı geçir diyor. Bu programda da if kısmı bakıyor bu 1 mi, bu 1 mi, bu 0 mı? 4 tane transistör olduğunu düşünün burada. Bunları kontrol ettiğini düşünün. Bu şekilde programlama dilleri de aslında çalışıyor. Şimdi bakın aynısını kopyaladım altına ve tüm değerleri 1 yapacağım. Yani tüm değerler aslında 1 olduğunda 4 tane transistör olduğunu varsayıyorduk. 4 transistöre de butonla bastığımızda hepsi 1 şeklinde bir sonuç versin istiyorum. Aynı zamanda siz de kodun nasıl rahatça değiştirilebildiğini görün diye buraya böyle bir kod ekliyorum. Şimdi hepsi 1 diye bir matris tanımlayacağım ve bunun da tabii ki içindeki bütün değerleri 1 yapacağım. Daha sonra değerleri girdiğimizde göreceksiniz ki hepsi 1 olan bir matris çıkacak. Evet, şimdi lojik kapının sonucunu girin, girdim ve hepsi 1. Evet, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere.